Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere coin ve tokenlerde arz nedir, dolaşımdaki arz nedir ve yakımlar nedir? Bunlarla ilgili bilgi verme amaçlı bu videoyu hazırladım. Öncelikle arkadaşlar arzın ne demek olduğunu bir anlamamız lazım. İlk olarak arzdan bahsedeceğim size. Buna Bone ShibaSwap üzerinden bahsetmek istiyorum. En kolay ve anlaşılır şekilde olması için. Şimdi arz bir ürünün, yani bir kripto paranın, token veya coin'in piyasaya sürülen adet sayısıdır. Mesela şu anda Bone'nin piyasaya maksimum sürülecek toplam Bone adeti 250 milyon adet. Yani 251 milyon adet olmayacak ya da 250 milyon 100 bin olmayacak. Maksimum 250 milyon olacak. Bu tabii ki altına düşebilir. Yani nasıl düşer? Yakımlar gerçekleşir. Kullanıcılar ya da projelerle yakımlar oluşur. Bu sayede arzı düşer. Arzı düşen bir kripto paranın da talebi yükseldikçe fiyatı çok çok yukarılara çıkacaktır. Şimdi onlar sonraki konular. Onları ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Bir de mevcut arz meselesi var. Yani piyasada şu an dolaşan bonelerin sayısı. Şimdi 250 milyon adet dedik ama bunu bone üreticileri, yani bone geliştiricileri hepsini bir anda piyasaya sürmüyorlar. Şu anda bunların stratejisi yavaş yavaş işte borsalarda listelendikçe, projeler gerçekleştikçe ortaya sürmek. Çünkü şu anda mevcut arzı, yani piyasadaki arzı 74.3 milyon. Daha 224 milyona ulaşması lazım. Bu tabii ki zamanla yakımlarla belki 100 milyona kadar düşecek ve en son 100 milyonda sabit kalacak. 100 milyonun da ufak ufak altına düşürebilirler. Bu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdi toplam arz meselesini biraz anladıysak, yani toplam arz demek piyasaya sürülen toplam kripto para miktarı. Yani Bone'nin piyasada olacak toplam sayısı. Şimdi siz ne kadar çok elinizde bulundurursanız, Bone'yi örnek vererek söylüyorum, o kadar çok o kripto paraya hakim olmuş oluyorsunuz. Yani çoğunluğunu elinde bulundurmuş oluyorsunuz ve insanlar buna talep ettikçe sizdeki bonelerin fiyatı da yükselecek. Yani bu sadece kripto para olarak bakmamak lazım. Yani piyasada elinizde X bir ürün vardır. İşte dünyada sadece 100 adet vardır ve buna milyonlarca insan talep gösterdiği zaman, yani satın almak istediklerinde sizin o elinizdeki ürünün fiyatı çok çok yükselecektir. Çünkü çok fazla talep vardır. İnsanlardaki alma isteği bu arzdaki ürünün fiyatını yükseltir. Şimdi mevcut arz meselesi de yani kripto paraların belli bir seviyede yavaş yavaş piyasaya sürülmesidir. Yani şu anda piyasada 74.3 milyon bone var. Bu nereye kadar çıkacak? İşte 225 milyona kadar çıkacak en son, yani en fazla çıkabileceği sayı şu anda bu. Ondan sonra düşecektir yakımlarla. Şimdi yakım nedir? O konuya geleceğiz arkadaşlar.
Şimdi yakım meselesi arkadaşlar, bir kripto paranın piyasadaki sayısından belli bir miktarını yok etmek demek. Yani yakım bu anlama geliyor. Şimdi birçok yerde de başka videolarda ya da gönderilerde görüyorsunuzdur. İşte şu kadar, işte örnek veriyorum, Shiba token yakıldı. Şimdi yakım ne demek bazen düşünüyor insana, yani yakıldı ne demek? Şimdi yakıldı demek aslında bir tabir diyelim biz ona, yok olması demek. Belli bir adres var, null adres denen bir yer var. Oraya gönderiliyor ve dünyada bir daha hiç kimse o kripto paraya ulaşılamıyor. Şimdi bunu nereden kontrol edebiliyoruz? Etherscan denen, yani Ethereum tabanlı olarak çıkarılan tokenlerin işlemlerini görebildiğimiz bir sayfa. Şimdi buradan mesela şu an Bone'deyiz ama Shiba'dan örnek verdik. Shiba üzerinden göstereyim ben sizlere. İşte girdiğimiz zaman Shiba token'in burada cüzdan hareketlerini, arzını, işte holders diyor. Yani şu an cüzdanında Ethereum tabanlı olarak cüzdanında tutan kişi sayısını 1 milyon 174 bin 341 kişi şu anda cüzdanında tutuyormuş. Bunları görebiliyoruz. Şu aşağı kısımda holders denen yerde görev null adres denen bir yer var. Yani ilk sırada bu var. Şimdi null adres yakım cüzdanın olduğu adres demek. Yani ulaşılamaz, yok olmuş demek şeklinde. Yani birçok Türkçe çevirdiğinde birçok anlamı çıkabiliyor. Burada işte kaç adet gönderilmiş, quantity görebiliyoruz. İşte 410 kat trilyon, 319 trilyon neyse artık. Burada da yaklaşık piyasadaki arzın, Shiba arzının %41'i yakıma gönderilmiş. Burada da şu anki piyasa değerini görebiliyoruz arkadaşlar. Value denen kısımda yaklaşık yani 4 milyar 443 milyon 755 bin dolar yakıma gönderilmiş. Yani 4 milyar 4.4 milyar dolarlık bir Shiba yakıma gönderilmiş. Bu çok çok büyük bir rakam ama Shiba'nın belli bir seviyelere gelmesi için daha da fazla yakılması gerekiyor. Şimdi buradan tıkladığımız zaman null adrese şu aşağı kısımda işte hangi tarih ve saatlerde yapıldığını görebiliyorsunuz. İşte şu cüzdandan yakıma Shiba gönderilmiş 4 saat 37 dakika önce null adrese yaklaşık 50 milyon 787 bin adet. Bunları burada herkes yani günlük olarak transferini, yani anlık olarak takip edebiliyorsunuz. İşte 8 saat önce, 11 saat önce, 14 saat önce ve daha önceleri, işte 2 gün önce, 2 gün 3 saat önce Birisi 45 milyon 238 bin Shiba'yı yakıma göndermiş. Yani piyasadan yok etmiş. Mesela şu yukarıda 98 milyon 999 bin, yaklaşık 100 milyon adet Shiba'yı bir gün 13 saat önce şu cüzdan yakıma göndermiş. Şimdi bu cüzdanın hareketlerini de görebiliyoruz buradan. İşte bu adam ne alıp ne satmış şeklinde biz buradan görebiliyoruz. İşte ne kadar yakımda ne kadar fee ücreti ödemiş şeklinde hepsini görebiliyoruz. Aslında her şey çok da şeffaf yani arkadaşlar. Yakım konusunda anladıysak arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.